Merhaba arkadaşlar. Sulu çözeltilerde denge konusuna yine devam ediyoruz. Titrasyon soru çözümleri yapıyoruz. sekizinci soruya bakalım. P H'ı on üç olan iki yüz mililitre potasyum hidroksit çözeltisinin sıfır virgül iki molarlık sülfürik asit çözeltisiyle titrasyonuna ait grafik şekildeki gibidir. Buna göre titrasyonun sonlanma noktasında harcanan sülfürik asit kaç mililitredir diye soruyor. Şimdi burada öncelikle başlangıçta P H on üç olduğuna göre buradan P O H bir olur. P O H bir olduğuna göre O H iyonları molar derişimi de on üzeri eksi bir molar olur. Dolayısıyla potasyum hidroksit kuvvetli bir baz olduğu için potasyum hidroksitin de molar derişimi on üzeri eksi bir yani sıfır virgül bir molar diyebiliriz. Şimdi nötrleşme anında hidrojen iyonunun mol sayısı O H iyonunun mol sayısına eşit olmalıdır. Buradan hareket ederek asidin molar derişimi sıfır virgül iki çarpı asit çözeltisinin hacmi ne kadar harcandığını bilmiyoruz. V diyelim veya burada X olarak vermiş. X diyelim. Çarpı asidin değerliği. Şimdi sülfürik asit suda çözündüğü zaman iki tane hidrojen iyonu verir. Hemen şuraya yazalım bakın. Sülfürik asit suda çözündüğü zaman iki tane sülfa, e, hidrojen iyonu verdiği için iki değerlidir diyoruz. Eşittir. O H sıfır virgül bir mol, molardı. O H'ın molar derişimi potasyum hidroksitin. Hacmi iki yüz mililitre çarpı tesir değerliği potasyum hidroksitte suda çözündüğü zaman bir tane O H iyonu veriyor. Bir tane verdiği için de bir değerli oluyor. Ve çarpı bir diyoruz. Buradan X eşittir. Burası iki yüz bölü dört olur. iki yüzü dörde böldüğümüz zaman da demek ki elli mililitre sülfürik asit harcanmıştır. Evet, sorumuzun cevabı elli mililitre olacaktır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. dokuzuncu soruya baktığımızda Şekildeki grafik yüz mililitre nitrik asit çözeltisinin sıfır virgül iki molar sodyum hidroksit çözeltisiyle titrasyonuna aittir. Buna göre oluşan son çözeltinin pH'inin on üç olması için kaç mililitre sodyum hidroksit eklenmelidir diye soruyor. Şimdi öncelikle pH on üç olduğu zaman buradan P O H bir olur. P O H bir ise O H iyonları molar derişimi on üzeri eksi bir, yani sıfır virgül bir molar olur. Dolayısıyla sodyum hidroksit kuvvetli bir baz olduğu için onun da molar derişimi sıfır virgül bir molar diyebiliriz. Hemen buradan pH eşittir iki ise buradan hidrojen iyonu molar derişimi bir çarpı on üzeri eksi iki olur. Yani sıfır virgül sıfır bir molar olur. Dolayısıyla nitrik asit kuvvetli bir asit olduğu için bunun da molar derişimi sıfır virgül sıfır bir molar yazabiliriz. Şimdi O H iyonunun molar derişimi eşittir O H iyonunun mol sayısı eksi hidrojen iyonunun mol sayısı bölü toplam hacim diyeceğiz. Buradan O H'ı sıfır virgül bir molar bulmuştuk. Buradan eşittir sıfır virgül iki çarpı V diyoruz. Mol eksi hidrojen iyonu sıfır virgül sıfır bir çarpı sıfır virgül bir bölü toplam hacim sıfır virgül bir artı V diyoruz. Buradan işlemimizi yapar isek <clears throat> evet, şurası sıfır virgül bir, sıfır virgül sıfır bir artı sıfır virgül bir çarpı V eşittir sıfır virgül iki V eksi sıfır virgül sıfır sıfır bir. Buradan düzenleme yapar isek V eşittir sıfır virgül sıfır on bir olur bölü toplam hacimde sıfır virgül bir. Buradan sıfır virgül on bir litre. Bunu da mililitreye çevirirsek, bin ile çarpar isek yüz on mililitre demek ki sodyum hidroksit ilave edilmelidir diyoruz. Yani sorumuzun cevabı yüz on olacaktır.
Evet, onuncu soruyla devam ediyoruz soru çözümlerine. yirmi beş derecede sıfır virgül bir molar üç yüz mililitre H C L çözeltisinin sıfır virgül bir molar sodyum hidroksit çözeltisi ile titrasyonuna ait grafik şekilde veriliyor. Aynı sıcaklıkta çözeltinin pH'ının yedi olması için, yani tam nötrleşmenin sağlanması için kaç mililitre baz eklenmelidir diyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar tam nötrleşme olabilmesi için hidrojen iyonunun mol sayısı O H iyonunun mol sayısına eşit olmalıdır. Buradan bunları bulurken asidin molar derişimi çarpı asit çözeltisinin hacmi çarpı değerlik diyoruz. O H'ın mol sayısını bulurken bazın molar derişimi, hacmi ve bazın değerliği, tesir değerliği diyoruz. Buradan işlemimizi yapar isek sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül üç tesir değerliği bir diyoruz. Eşittir sıfır virgül bir çarpı V tesir değerliği bir. Bu durumda V eşittir sıfır virgül üç litre. Bu da bin ile çarpar isek üç yüz mililitre sodyum hidroksit eklenmelidir diyoruz. Yani sorumuzun cevabı C şıkkı olur. Devam ediyoruz soru çözümleri. Şimdi burada pH başlangıçta on iki idi. Buradan P O H'ı bulursak iki olur. P O H iki ise O H iyonları molar derişimi bir çarpı on üzeri eksi iki molar ya da sıfır virgül sıfır bir molar diyebiliriz. Evet. Devam edelim. Nötrleşme anında hidrojen iyonunun mol sayısı O H iyonunun mol sayısına ne olacak? Eşit olacak. Şimdi bu durumda M asit, V asit, Z asit diyoruz. M baz, V baz, Z baz. Buradan asidin molar derişimini bilmiyoruz. M A diyoruz. Hacmi elli, tesir değerliği iki, bazın molar derişimi sıfır sıfır bir çarpı baz çözeltisinin hacmi yirmi beş çarpı bazın değerliği de bir. Bu durumda asidin molar derişimini bulur isek bir çarpı on üzeri eksi iki bölü dört diyoruz. Buradan sıfır virgül yirmi beş çarpı on üzeri eksi iki. Bunu da iki buçuk çarpı on üzeri eksi üç olarak bulmuş oluyoruz. Yani sorumuzun cevabı iki buçuk çarpı on üzeri eksi üç, yani E şıkkıdır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, on ikinci soruyla devam edelim soru çözümlerine. Şekildeki grafik sıfır virgül bir molar yüz elli mililitre sodyum hidroksit çözeltisinin H C L çözeltisi ile titrasyonuna aittir. Buna göre H C L çözeltisinin derişimi kaç molardır diyor. Şimdi nötrleşme anında yine hidrojen iyonunun mol sayısı O H iyonunun mol sayısına eşit olmalıdır diyoruz. Buradan M asit, V asit, Z asit diyoruz. M baz, V baz, Z baz. Burada yerine koyar isek asidin molar derişimi bilinmiyor. Asit çözeltisinin hacmi elli mililitre harcanıyor. Evet, tesir değerliği bir. Bazın molar derişimi sıfır virgül bir. yüz elli mililitre harcanıyor. Bazın değerliği de bir. Buradan asit çözeltisinin molar derişimi sıfır virgül, şunlar sadeleşir, üç kalır burada. sıfır virgül üç molar olarak bulunmuş olur. Yani sorumuzun cevabı C şıkkı olur. Evet arkadaşlar, son bir soru daha yapıyoruz. on üçüncü soruya baktığımızda on mililitrelik sülfürik asit çözeltisinin sıfır virgül dört molarlık sodyum hidroksit çözeltisine ait titrasyon grafiği veriliyor. Sülfürik asit çözeltisinin başlangıç derişimi kaç molardır diye soruluyor. Yine nötrleşme anında asitten gelen hidrojen iyonunun mol sayısı bazdan gelen O H iyonunun mol sayısına ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Bu durumda M asit, V asit diyoruz, Z asit. Bu hidrojen iyonunun mol sayısını veriyor. M baz, V baz, Z baz. Bu da O H'ın mol sayısını veriyor. Buradan yerine yazdığımızda M asit çarpı asit çözeltisinin hacmi on mililitre, tesir değerliği iki, baz çözeltisi sıfır virgül dört molar, harcanan baz çözeltisinin hacmi elli mililitre çarpı tesir değerliği bir. Buradan asit çözeltisinin molar derişimi bir molar olarak bulunmuş olur. Yani sorumuzun cevabı